Arkadaşlar, Jobsters'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımızda Boğaziçi Psikoloji'den Feraye var. Hoş geldin Feraye'cim.
Hoş buldum abi.
Feraye ile bugün işte gene klasik lisede neler yapmış, üniversiteye nasıl geçmiş, ondan sonra üniversite hayatı nasıl başladı, nasıl gidiyor, bunları konuşuyor olacağız. Bir yandan da Boğaziçi ve psikoloji okumak isteyen arkadaşlara da ışık tutmasını umuyoruz. Daha önce ilk bölüm, ikinci bölümümüzde mi galiba Yağız'la videomuzu çekmiştik. O da Koç Psikoloji'den de. Onun kadar başarılı olmasa da yine de Boğaziçi Psikoloji'de Feraye'yi de bugün dinleme şansına sahip olduk. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hazırsak böyle sen de masaya vur. Jobsters başladı. Bize lise hayatından bahset. Böyle sosyal miydin? Çünkü enerjin de çok güzel. Hani nasıl bir öğrencilik zamanıydı lisedeki?
Abi ben Cağaloğlu Anadolu'yu bitirdim. Lise hayatım 5 sene sürdü. Bir sene Almanca hazırlıkla beraber. 1,5 senesi pandemiye denk geldi. Sosyal hayat noktasında lise hayatında aktif uğraştığım kulüp münazara kulübü oldu ve münazaranın organizasyonel kısımlarından da çok keyif aldım ve online dönemde de aslında münazarayla sosyalliğimi büyük ölçüde sağladım. Bunun dışında ders çalışma temposu olarak bence insan kendini tanımalı. Ben hiçbir zaman oturup 8-10 saat çalışabilen bir öğrenci olmadım. Lisede de bu şekilde değildi. Hani ipleri bir şekilde kaybetmemeye bakardım. Hani konuları biliyor muyum? Biliyorum. Tamam, problem yok şeklinde ilerledim. Bu şekilde.
Tamam, dur şimdi. Yani sosyal bir öğrenci mi olarak tanımlıyorsun kendini lise zamanlarında?
Orta sosyal, orta derslere bakıyor, denge insanı, orta uyuyor.
Orta sosyal. Tamam. Denge insanı. Tamam, orta uyuyor, güzel.
Hı hı.
Sosyalleşiyordun, işte münazara yaptım dedin. Böyle hobilerin var. Arkadaşlarınla hani gene böyle sadece ders odaklı gitmiyorsunuz. Böyle bir şeyiniz var.
Yok, yok değil.
Ama sonuç olarak şimdi ders çalışmanla ilgili de ne diyorsun yani sonuç olarak? Ne kadar ders çalışıyordun? Hani ortalama ne kadar ders çalışıyordun? Kendini tanıyorsun da hani
YKS temposuna kadar ortalama günde bir saat belki.
ne zaman?
Sınav haftalarında yoğunlaştırılmış biçimde. YKS temposuna da ben 11. sınıfta girdim.
Ha, 11. sınıfa kadar sadece bir saat çalışıyordun.
Hı hı. Evet ama burada da yani herkese uyarlanabilecek bir formül asla değil. Çünkü YKS önceden getirdiğiniz bilgi setine de çok bakan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yani Özellikle matematik ya da Türkçe bence ciddi ölçüde ilkokuldan itibaren neler yaptığınız, o ufak ufak alışkanlıklarınızla şekillenen sonuç aldığınız dersler.
İlkokuldan itibaren aldığın eğitim YKS'yi etkiliyor diyorsun yani.
Kesinlikle. Eğitimin yanı sıra işte belgesel izlemek, kitap okumak tarzı hobiler de bence YKS'de.
Okey. Sende var mıydı bunlar?
Belgesel çok yok ama kitap okurdum abi.
Kitap okurdun. Tamam. O mesela neyine yardımcı oldu yani?
Hı hı.
Ne söylüyoruz sonuç olarak?
TYT Türkçeyi benim çözdüğüm sürelere bir sürü insanın çıkması benden çok daha fazla zaman aldı.
Türkçe. Ha, çünkü senin kitap okuma alışkanlığın vardı, onu söylüyorsun yani.
Hı hı.
Tamam, o zaman kitap okuma alışkanlığınız şu ana kadar yoktuysa da şu andan sonra edinmeniz gerekiyormuş. Çünkü Türkiye 1060 1027.si.
Evet abi, 1027.
Doğru mu? Türkiye 1027.si. Yağmur'a gitti aklım. Biraz daha az başarılı arkadaşımız Yağmur 1060.ydı. 1027.sinden güzel bir tavsiye aldık. Peki YKS temposuna girdikten sonra ama yardırmaca mı?
Abi onda da günlük 3-4 saat ama burada da şunu eklemek isterim.
Git nasıl 3-4 saat binincisin ya.
Abi işte bu yüzden bunu söylemek isterim. Hani bir sürü insana verilen genel ders tavsiyesi şu: matematik netini mi arttırmak istiyorsun? Kolay soru bankası başla, bitir. Orta soru bankası, zor soru bankası. Rehberlikçim bana derdi ki ya sen kolay soru bankasını halledersin. Orta al. Ben inadına gidip kitapçıya en zor matematik kitabınız hangisi derdim. Yani günlük 500 soru, 700 soru çöz.
Hmm.
Bence biraz hikaye abi. O hiç çözemediğin hani 3 saatte çözdüğün bir matematik sorusu ilerletiyor bence netleri.
Hmm. Oo, çok özel bir şey söylüyorsun şu anda. Yani diyorsun ki zor bir soruda geçirdiğim vakit benim için çok öğretici oldu. Zoru yaptığımda kolayı zaten yapabiliyordum diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o 3 soru bankasını çözeceğim sürede o 3. soru bankasını çözeyim. Kalan 2 soru bankası vaktinde de başka şeylerle uğraşırım diyordum.
Anladım. Yani yine de günde 4 saatle bu metot çalıştığı halde bile günde 4 saatle birinci olmak bence çok güzelmiş.
Ama rutinlerime bağlı bir insanım abi. Yani deniz kenarında da günde 3-4 saat.
Hep 4 saat.
Hep 3-4 saat. Hı hı.
Her gün 4 saat. Okul dışı tabii.
Yani hastayım. 3-4 saat gibi.
Anladım. Yani okuldan geliyorsun 3-4 saat çalışıp yatıyorsun gibi. Her türlü.
Evet.
Yani okul vaktinde de çalışıyor musun mesela? O da dahil mi? Yani mesela boş derste test çözdün.
Evet, evet.
O da bir saat sayılıyor. 4 saate dahil yani.
Evet. Teneffüslerde falan da yani yediriyordum genelde.
Yani mesela okulda yedirip 4 saat yapsan eve gelip çalışmıyorsun.
Aynen öyle. Okula gitmediğimde de 4 saat çalışıyordum.
İnanılmaz. İnanılmaz. Harika bir metotmuş. Belki bazı arkadaşların işine yarar diye. Yani zor soruları çözüp kendinize meydan okuyup derslerde çok daha başarılı olabilirsiniz. Birinci olabilirsiniz siz de gibi bir...
Abi benim hani gerçekten çok vardır böyle bir saat takıldığım geometri sorusu. Gecenin ikisinde orada eşkenar vardı şeklinde uyandığım.
<laughs> Ve böylece siz de bilinci olabilirsiniz. O yüzden biraz da bu kadar kafaya da takmak gerekiyor galiba konuyu o zaman diye düşünüyorum. Tamam, süper. Bence çok özel bir şey söyledin. Yani bazı insanların belki de gerçekten çok işine yarayacak bir metot. Bence öyle de deneyin ama sen bu metodun çalışmadığını hissettiğin oldu mu hiç?
Gerçekten denemelerin zorlukları birbirinden çok farklı olabiliyor. Ekstradan ruh hâli de çok fazla etkileyebiliyor. Yani o gün yediğiniz şey bile sizin netinize yansıyabiliyor ve, hani, bu tarz aşağı yukarı oynamalar gördüğünüzde "Ya, ben doğru yolda mıyım acaba?"
Hadi ya.
hissetmek aslında çok normal. Ama, yani, baktığınızda, hani, bunu bir grafik üstünde çok fazla denemeye girdikçe, nokta nokta gösterdikçe genelde yukarıya doğru bir eğri oluyor.
Hı hı.
İşin kilit noktası sanıyorum o yukarıya doğru olan eğriyi görene kadar fazla denemeye girmek.
Ha, çok deneme çözmek diyorsun.
Kesinlikle.
Tamam. Ne yediğini nasıl etkiliyor?
Sokakta bir döner yemiştim, 20 net düştüm.
Sokakta döner yedin, 20 net düştü. Sen ne yiyince daha başarılı oluyorsun?
Abi, küçük kahve.
Küçük kahve mi?
Evet, büyük kahveden küçük kahveye düştüm mü o beni, yani, iyi götürüyordu.
Nadir, sen ne yedin de yaradı bu kadar akıllı bir arkadaş oldun?
Ama ben et pişirmeyi seviyorum.
Et pişirmeyi mi seviyorsun? Herkese soruyorum ne yedin de başarılı oldun?
Ceviz.
Bir tane düzgün cevap alamadım. Sen en başarılıları sensin.
Abi ceviz.
Sen ne yedin de netlerin artıyor?
Annem ne yapıyorsa onu yerim.
Anne işte be. Annem ne yapıyor?
Ev yemeği kurtarıyor bu arada.
Ev yemeği.
Ev yemeği
Ev yemeği netleri arttırır.
Hayır, ben kütüphaneye bu arada yemek şey kapla yemek getiriyordum.
yiyenlerin aynen.
Açıp yeşil fasulye falan yiyordum.
Ev yemeği yiyenlerin netleri artar.
Ev yemeği yiyenlerin netleri artıyor. Buradaki ortalamamız Nadir hariç 1000, 700, 800 falan.
Evet.
İlk 800 var burada şu anda sette.
750 ortalamaya göre.
Evet, 750 ortalamaya göre ev yemeği netleri arttırıyor arkadaşlar. Fasulye, dolma, ev yapımı pilav bu şekilde. Tamam, çok teşekkürler. Peki psikoloji nasıl şekillendi kafanda? Bölümü nasıl seçtin? Onu konuşalım. Neden Boğaziçi? Belki onu bir konuşabiliriz. Ya koç olmadı Boğaziçi de olabilir tabii de hani niye psikoloji yani? Hani nasıl şekillendi kafanda?
Aslında psikoloji okuyacağım dediğim spesifik bir anım olmadı benim.
Ha.
Ben ortaokuldan beri kesinlikle eşit ağırlık bir bölüm istediğimi biliyordum. Bunun yanı sıra resim çok ilgimi çeken bir alandı.
Hı hı.
Müzik çok ilgimi çeken bir alandı ve akademi de aynı şekilde çok ilgimi çekiyor.
Tamam.
Bunun yanı sıra insan psikolojisi ve hepsini birleştirebileceğim bir yol ararken psikoloji okuyup sanat terapisi, hani, bu konuda araştırmalar ilerleyebilirim ve bundan da çok keyif alırıma karar verdim. Bu şekilde de tercih listeme psikoloji yazdım.
Tamam. Peki yani bölüme geçtin şimdi.
Hı hı.
Bu beklentilerini karşılıyor mu bu? Hakikaten doğru bir tercih miymiş yani?
Ya bu araştırmanla uyumlu mu şu an yaptığın tercih sonuç olarak?
Şu anda hâlâ temel psikoloji dersleri kısmındayız. Çok alanda spesifikleşmeye başlayamadım ama şu anlık çok keyif alıyorum ve daha fazlasını öğrenmek için çok hevesliyim.
Aha. Tamam. Süper. Tamam, harika. Peki şeyi tekrar sorayım.
Hı hı.
Boğaziçi niye?
Boğaziçi niye? Bir kere bu konuda çok köklü hocaların ders verdiği bir üniversite.
Onu da araştırdın mı girmeden? Ha, araştırdım.
Araştırdım, evet.
Tamam.
Özellikle emekliye ayrıldı ama Esra Mungan hocamız,
Hocama selam. İyi emeklilikler dilerim. Evet.
kendisinin, işte, müzik bellek etkileri tarzı birtakım araştırmaları vardı. Hani, ondan bu konuda birkaç ders almayı çok isterdim. Artık özel eğitim arayacağım ondan.
Hocam izlerseniz <laughs> varsa böyle bir şey Feraye'ye yardımcı olursanız seviniriz.
<chuckles>
Tamam.
Bunun yanı sıra Boğaziçi konuda çok değerli akademisyenleri de yetiştiren bir üniversite. Yani akademi istiyorsanız gerçekten bilgiyle beraber, hani, başlıca seçeneklerden bazıları oluyor.
Aha. Bilgiyle beraber değil mi? Bilgi Üniversitesi.
Bilgi Üniversitesi de çok akademisyen yetiştirmeye odaklı bir üniversite.
Ha. O da tamam. Süper. Mesela koç olsun ister miydin?
Abi Koç olsun şöyle isterdim. Devlet üniversitelerinde devletin bütçesini harcadığınız için biraz daha bir baskı oluyor. Yani, Koç biraz daha araştırmaları desteklemeye istekli maddi olarak bir üniversite bence.
Hmm. Öyle mi? Ha. Tamam. Boğaziçi'nde de para vardır yok. Tamam, burayı kes. Burayı kes.
Tasarruf tedbirlerinden kütüphanemiz 2 sene yapılmıyor abi.
Tamam, koça git.
Bunu söyleyeyim.
Tamam. Feraye'cim, ne kadar ders çalışıyorsun şu anda? İlk vizelerin, sınavların geçti. Bir psikolojiye başlayan birisi Boğaziçi'nde psikoloji bölümü okumaya başladı. Ne kadar, kaç sen ders çalışmanla ilgili nasıl bir tempoya girdin falan, onlardan bahset birazcık lütfen.
Abi YKS senesinde demiştim ya benim rutinim var. Hani hastaysam da 4 saat.
Hı hı. Evet.
Üniversiteye geçince bu kalmadı. Bir hafta sonra sınavım varsa bulduğum her boşlukta ders çalışan bir insana dönüştüm.
Hı hı. Hı hı. Wow. Yani bir hafta önce mi başlıyorsun çalışmaya?
Ne kadar vaktim kaldıysa. Çünkü abi bizde şey oluyor. Hani bazı üniversitelerde vize haftaları olur, final haftaları olur.
Hı hı.
Final haftamız var ama bizde vizeler haftada bir gibi oluyor. Yani hiç boş kalmıyoruz. Sürekli önümüzde çalışmamız gereken bir vizemiz oluyor.
Ha, anladım.
Dolayısıyla program yapmak vesaire bence çok mümkün olmuyor. Bir de ekstradan ben henüz birinci sınıfım. Birinci dönemimi tamamladım.
Hı hı. Hı hı.
Eğer Türkiye'de bir liseden mezunsanız, hani ana dili Türkçe eğitim aldığınız bir liseden mezunsanız İngilizce derslere de adapte olmak, İngilizce seviyenizden bağımsız kolay bir şey değil.
Hı hı. Çok önemli. Evet.
Çünkü tamam, grameriniz süper olabilir, kelime dağarcığınız süper olabilir ancak hala bir hızlandırmanız gereken bir okuma hızınız oluyor.
Hı hı.
Çünkü sayfalarca orijinal felsefe metinleri, sosyoloji metinleri okumanız bekleniyor. Bunu anlamanız ve sınavda ifade etmeniz bekleniyor.
Hı hı. Evet.
İlk dönem biraz sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz diyebilirim bu noktada.
Dönüyorsun. Anladım. Okey, süper bilgi bence. Boğaziçi psikoloji yazacak arkadaşlara ve kazanacak arkadaşlara böyle bir ilk senenin İngilizce zorluğu olduğunu da söylemiş olduk. Peki son olarak, ya ama sen sürekli ders çalışıyorsun sonuçta yani öyle. Sürekli ders çalışıyorsun.
Nefes alacak vaktim oldukça.
Tamam. Peki son sorularım. Kampüs. Boğaziçi kampüsü çok güzel. Ben de ara ara gidiyorum. Böyle bir şeyler oluyor falan. Boğaziçi kampüsünde okumak sana nasıl hissettirdi ilk döneminde? Nasıl bir okul? Sosyalleşebildin mi? Falan.
Abi şimdi şöyle, bu bir tane Boğaziçi'nin medyatik kampüsü var. Bizim Güney Kampüs dediğimiz.
Hı hı.
İnternetteki fotoğraflar falan Boğaziçi yazınca Güney Kampüsü'nün çıkıyor.
Evet.
Ama maalesef ki psikoloji binası güneyde olmasına rağmen benim güneyde hiç dersim yok.
Yazalım. Hı hı.
Öğrenciler daha fonksiyonel ama estetik olarak Güney Kampüs kadar değerli olmayan Kuzey Kampüs'te derslerini görüyorlar. Ama yine de bir sınavdan, kuzeyde girdiğiniz bir sınavdan çıktığınızda güney yokuşunu inerek yine Boğaz manzarasına bakabilirsiniz.
Hı hı.
Arkadaşlarınızla orada sosyalleşebilirsiniz.
Anladım.
Hala öyle bir sosyalleşme mekanı olarak güney önemini koruyor. Bunun yanı sıra sosyal olarak Boğaziçi gerçekten çok güçlü bir üniversite.
Hı hı.
Sürekli konserler, okulun gruplarının çıktığı konserler, okulun koroları.
Hı.
Bunun yanı sıra Boğaziçi Üniversitesi'nin sinema merkezlerinde sürekli film gösterimleri yapılıyor.
Hı hı.
Bir sürü kulüp, gastronomiden tutun işte en son sirk topluluğu bir şeyler.
Sirk toplu. Çok sosyal bir ortam. Sen de umarım ciddi böyle keyifli bir dönem olarak hatırlarsın Boğaziçi yıllarını. Son sorum böyle daha detay bir şey de bir duyuyor gibiyim bu ara. Pahalı mı yani mesela bir öğrenci hayatta kalabiliyor mu Boğaziçi'nde, işte ekonomi çok iyi gitmiyor diyenler oluyor, ülkede ben değil. O hani nasıl bir şey Boğaziçi'nde, masraflı bir yer mi ya da?
Abi şimdi şöyle, Boğaziçi geçen yılları bildiğimiz için şu anda çok masraflı.
Hı hı. Ha.
Yemekhane ücretleri çok artmış durumda, yurt ücretleri çok artmış durumda ve maalesef öğrencilere verilen burslar bu kadar artmadı.
Tadam. Boğaziçi batıyor mu?
Yani Boğaziçi'nin kendi burslarının yanı sıra şöyle bir dönem rivayet ediliyor. Sadece KYK bursuyla bir dönem bir öğrenci hem günde 3 öğün yemekhanesini hem de yurt masrafını karşılayabiliyormuş. Şu anda sadece yemekhane masrafını karşıladığı bir dönemdeyiz. Bu yüzden öğrenciler pahalı buluyorlar üniversiteyi. Ama yine de Hisarüstü Mahallesi'ne baktığımda diğer üniversitelere göre, İstanbul'daki üniversitelerden bahsediyorum tabii ki. Pahalı mı? Hayır. Yani Türkiye'nin genelinde bir problem diyebilirim bu pahalılık yorumlarına.
Ekonomi kötü mü diyorsun yani?
Abi ekonomik kısmı ben yanında küçük kalıyorum.
Abi kız kilitlendi bilgisayar. Bağırıyor şu an.
Öğrenciler doğal olarak biz bu kadar çalıştık, bu üniversiteye geldik, daha da çalışacağız, bir şeyler yapacağız ve desteklenmek istiyoruz diyorlar.
Evet.
Hani maddi olarak da o istedikleri desteği alamadıklarında aslında biraz hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Anladım.
Emeklerinin, çabalarının karşılıklarını alamamışlar gibi hissediyorlar.
Evet.
Bence problem burada oluyor.
Anladım. Tabii tabii ya, bu kadar başarılı ol, git bir de okuması zor olsun gibi. Bursların da artması için buradan çağrı yapıyoruz. Sevgili Ali Koç, Sabancılardan kim varsa bu ara biraz kalabalıklar. Hepsine buradan çağrı yapıyoruz. Koy lan. Koy burasını da. Tamam. Hadi. Sil sil. Burayı koymayız. <laughs> Tamam. O zaman Feraye bir çok besleyici oldu. Boğaziçi psikoloji daha ne olsun yani, herkesin hayali.
Çok sevindim abi.
Evet, biz burada Koç Psikoloji biliyorsun Yağız'ı şey yaptık. O biraz senden biraz daha başarılı olsa da seninki de çok çok önemli bir başarı. Çok tebrik ederim. Bence gerçekten bininci olmak da çok önemli. O yüzden de arkadaşlar Feraye'ye de teşekkür ediyoruz katıldığı için. Çok bence güzel bir bölüm oldu. Bunun dışında da biz bu videoları çekmeye devam edeceğiz. O yüzden de işte beğenin, bildirimlerinizi açın, soru sorun, destek olun. Jobsters'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.